İyi akşamlar değerli izleyenler. yeniakit nokta com nokta tr ve bağlı sosyal medya hesaplarımız üzerinden e, Ülke Gündemi programıyla canlı yayınla karşınızdayız. E, ilginç bir olayı sizinle paylaşacağız bu programımızda. Almanya hükümeti biliyorsunuz Türkiye'ye seyahat uyarısında bulunmuştu. Özellikle ülkede yaşayan Türklerin Türkiye'ye gelmemeleri için e, önüne geçmek amacıyla aslında bazı sıkıntılar, bazı kısıtlamalar getirmişti. Bütün bunlara rağmen Almanya'da yaşayan Türkler ülkelerine, vatanlarına gelebilmek için yollara düşmüşlerdi. An itibariyle de birçok vatandaşımız Almanya'dan ya da Avusturya'dan, Avrupa'nın değişik ülkelerinden yola çıkarak yolculuklarını sürdürüyorlar. Ana vatanlarına, memleketlerine gelmek üzere. E, tabii e, yolculuk sırasında ilginç olaylar da yaşanıyor. Bu yayınımızda o e, bu olaylardan, ilginç olaylardan bir tanesini konuşacağız. Almanya'da yaşayan altmış sekiz yaşındaki Trabzonlu Murat Bayrak e, Almanya'dan yola çıkıyor. E, yanlış söylemiyorsam Sırbistan'a kadar geliyor ve Sırbistan'da gözaltına alınıyor ve şu anda ise e, gözaltında tutuluyor. Ayrıntıları eşinden öğreneceğiz. E, Murat Bayrak'ın eşi Sevinç Bayrak canlı yayında konuğumuz. E, Sevinç Hanım, sizi dinleyelim. Neler oldu? Neden eşiniz Sırbistan'da şu anda gözaltında tutuluyor?
Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Eşim yalnız başına Almanya'dan yola çıktı. Sırbistan'a kadar hiçbir olaysız çok rahat gelmiş. Ben e, bu Covid'den dolayı Türkiye'deydim altı aydan beri. O yalnız geldi bu sene. İlk defa yalnız geliyordu işte. Sırbistan'a kadar çok rahat geldi. Orada üç polis hemen etrafını sarıyor. Direkt e, işte kuru sıkının bulunduğu yere açıyor, hemen alıp e, bir problem yok. Ağzını açmaya fırsat bile vermiyorlar. Hemen karakola bizimle geleceksin diyor. Eşim beni aradı hemen oradan e, görüntülü olarak. Bana biraz geç geleceğini söyledi. E, iki gün idare et, üzülme sakın, böyle böyle durum oldu dedi. Ama arabada e, bu kuru sıkıyı önceden demek ki koymuş. Unutmuş da onu orada. Eşim hiç öyle silahlarla uğraşan bir insan değil. Çok sakin e, bir insan yani. Hiç e, yapmaz öyle bir şeylerle uğraşmaz.
Yani tabii şunu izleyenlerimiz için paylaşalım mı?
Öyle bir hobisi yok zaten.
Ee, Trab- Alman Trabzonlu bir vatandaşsınız ve e, Almanya'da yaşıyorsunuz.
Fakat almış gitmiş.
Almanya'da da bildiğim kadarıyla kuru sıkı kuru sıkı tabanca yasak değil.
Trabzonlu. E biz evet biz Trabzon.
E, orada bulundurabiliyorsunuz ve bu da arabada kalmış, unutulmuş. Doğru mu anlıyoruz?
Değil. Evet.
Aynı öyle. Bizim bir de bahçe evimiz var. Orada duruyordu işte bir zamanlar. Demek ki arabaya koymuş onu, nasıl olmuşsa. Önceden koymuş ama o katiyen öyle bir şeyle yola çıkan bir insan değil. Yapmaz yani. Unutmuş onu demek ki. Ee, öylelikle de oraya kadar geldi de böyle de bir iş oldu.
Peki gözaltına alındı. Şu anki durumu nedir?
Şimdi içeride e, bana tercüman terc evet tercüman aradı beni.
Siz gidip gördünüz mü? Konuştunuz mu?
Eşim bana çünkü e, kırk sekiz saat sonra geleceğim, sakın üzülme dedi. Çünkü bu yasak bir şey değil. E, unutmuşum onu, böylelikle de buldular ama dedi merak etme geleceğim dedik iki gün sonra. Ama arkasından e, tercüman aradı. Eşinizi beklemeyin. E, altı ay ceza yeme yüksek e, ihtimal veyahut da iki sene bir yasak bizim ülkemizde e, kuru sıkı. Tabii ben o zaman çok yıkıldım. Gelin dedi, arabanızı gümrükten alın, e, orta yerde duruyor park halinde, hemen gelin. Tabii oğlumla ben duyar duymaz oğlumla beraber Sırbistan'a uçtuk. Arabamızı teslim aldık. Eşimle görüş günü vardı. Bekledik iki üç gün orada. Ee, gördük ama eşimi tanıyamadım gerçekten. Gerçekten tanıyamadım. Zaten rahatsızlığı vardı. Önceden beri bir tedavi yap görüyordu. Tam iyileşmeye başlamıştı. Ee, dedim durumun nasıl, işte hastalığının durumu. İdare etmeye çalışıyorum ama dedi zannetmiyorum. Çok kötü durumdayım dedi. O tabii onu görünce ben çok üzüldüm, çok yıkıldım. Hatta hastaneye kadar acile gittim, o durumlara geldim yani. Ee, eğer daha fazla kalırsa eşim oradan gerçekten sağ çıkamayacağını tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum yani.
E, herhalde eşinizin, eşinizin son görüntüsü bu görüntü değil mi?
Evet ama e, sonra işte görüşe gittiğimizde tabii sakallarını falan kesmişler. Çok çok kilo vermiş gördüm, bitkin bir halde. E, bulunduğu yerde de yedi kişi aynı odada kalıyorlarmış. Çok dar, nefes alamıyorum dedi. Tabii ben onu görünce çok çok üzüldüm, çok perişan oldum yani. Ee, büyüklerimden rica ediyorum. Sayın Dışişleri Bakanım'dan, Sayın Devlet Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan rica ediyorum. Ne olur eşime sahip çıkın. Biz elli seneden beri gurbetteyiz. İlk defa böyle bir şey başımıza geldi. Her sene e, devamlı biz Türkiye'ye izine geliyoruz. Her sene geliyoruz. Bu sene de böyle bir şanssızlık oldu. Ne olur eşim hem yaşlı hem rahatsız. Ne olur duyun sesimizi de kurtara, kurtarın eşimi oradan. Zaten yedi aydan beri biz ayrıydık ben Türkiye'de olduğum için. Şimdi ne olur Bize bir çare.
Evet, e, eşiniz ne iş yapıyordu? E, sanırım altmış sekiz yaşında, emekli herhalde, değil mi?
Emekli, emekli, emekli.
Evet. Peki, e, yetkililerle görüştünüz mü acaba? Dışişleri Bakanlığı'yla, Büyükelçilik'le e, neler söylüyorlar? E, bu konuyla ilgili size yardımcı olabilecekler mi acaba?
Ya konsolosluğu tabii defalarca konsolosluğu aradım. E, şu anda oraya geleceğim dedim. E, siz, bir tek siz bize sahip çıkabilirsiniz. Biz kendi imkanlarımızla nereye kadar varabilirim? Ben bir bayanım. E, oğlum da başından genç çocuk. Hiç böyle bir şey olay geçmemiş. O da bilmez etmez. Tek başımıza biz nereye varabiliriz ki? Kime güvenelim? Tabii bizim vatanımız temsil eden bizi büyükelçilik var orada. Ee, onlar da yasak dedi, silah olduğu için, yani kuru sıkı da olsa Sırbistan'da yasak bu.
Yani Sırbistan'da kuru sıkı da olsa yasak. E, altı ayla iki yıl arasında hapis cezasının olduğunu öğrendiniz.
Yasak.
E, peki e, inşallah sorun çözülür ve eşinize kavuşmuş olursunuz. Son mesajlarınız varsa onu alalım ardından.
Ya ben bir de şunu şunu da vurgulamak istiyorum özellikle. Ayın on altısında mahkemesi var. Şimdi eşime e, orada sahip çıkacak hiçbir kimse yok. E, bu devletin tuttuğu avukat var. E, bir de onların tuttuğu bir e, tercüman var. Onlar bizi ne kadar savunacak kendi kendilerine? E, eşimin, belki eşim kendini yalnız savunacak ama tercüman öbürlerine nasıl aksettirecek o, o da belli değil. Onun için rica ediyorum, konsolosluğumuzdan birisi gidip olayı takip etse, o gün hiç olmazsa on altısında eşim orada çok yalnız, çok garip, çok perişan. Ne olur rica ediyorum. Birisi gitsin sahip çıksın ona.
Evet, peki.
Ne olur büyüklerinden rica ediyorum, ne olur.
Evet, peki. E, evet, e, Murat Bayrak'ın eşi e, Sevinç Bayrak canlı yayında eşinin Sırbistan'da yaşadığı durumla ilgili e, konuyu anlattı. E, Almanya'da kuru sıkı tabancanın yasak olmadığını e, da hatırlattı bu arada. Ama aracını da sanırım bir şekilde unutmuş ve Sırbistan'da Türkiye'ye gelirken e, yolda yakalanmış e, ve Sırbistan kanunlarına göre ise altı ayla iki yıl arasında hapis cezasının olduğunu da öğrenmiş. Bu arada inşallah sorun çözülür ve bir an önce Murat Bayrak e, Türkiye'ye ulaşmış olur. Son bir mesajınız var mı Sevinç Hanım?
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size güveniyorum. Bir umut ışığı oldu bu gazete olayı. Çok umutlandım şimdi birdenbire. Orada çok sıkıntı çektim. Sekiz gün kaldım orada oğlumla beraber. Ee, sağ olsunlar e, Bayburt tesisleri bize yardımcı oldular. Onların otellerinde bizi misafir ettiler. Onlara da buradan özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Berat Bey'e çok teşekkür ederim. E, hep ilgilendiler. Ama e, onların da yapacağı bir şey yok. Bu yapsa yapsa bir tek Tayyip Erdoğan veya Dışişleri Bakanımızdan rica ediyorum. Ne olur eşime kavuşturun bizi. Ne olur onu torunlarına kavuşturun. Torunlarına söyleyemedik bile böyle bir şey olduğunu. Çok üzgünler. Hepimiz çok perişan olduk. Lütfen büyüklerim, sizden rica ediyorum. Eşime kavuşturun bizi.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Elbette ki yurt dışından gelen e, vatandaşlarımız da daha dikkatli olmaları gerekiyor. Sonuçta e, Almanya'dan ya da Avusturya'dan, diğer ülkelerden yola çıkarken birçok ülkeden geçmek zorundalar araçlarıyla gelirken ve her bir ülkenin de zaman zaman değişen kanunları, mevzuatları var. Onun için daha dikkatli olmalarında fayda var. Peki, bugünlük de bu yayınımızın sonuna geldik.
Evet.
İnşallah yarın tekrar karşınızda olacağız. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.